Mevlidi Şerif okutmanın ve dinlemenin fazileti. Rebiülevvel ayı Mevlid ayıdır. Bu ayda Mevlidi Şerif okutmak veya dinlemek pek faziletlidir. Bazı büyüklerin beyanları şöyledir. Hazreti Ali keremallahu veçhe buyuruyor ki, her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid-i Şerifini hürmetle, tazimle okunulmasına sebep olsa, o kimse dünyadan imanla çıkar ve hesap görmeden cennete girer. Hazreti Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sürruhu Hazretleri buyuruyor ki, her kim Mevlid-i Nebi'de hazır bulunsa, yani Mevlid-i Şerif okunurken hazır bulunsa, hürmetle, tazimle, büyüklüğünü takdir ederek otursa, dinlese, o kimse imanını kurtarır. Kendi asrında bir tek olan İmam-ı Fahrettin Razi Hazretleri buyuruyor ki, bir kimse Mevlid-i Nebi'yi tuza veyahut başka bir yenecek şeye okusa, onu başka yeneceklerin içine katsa, o yeneceklerde bereket zahir olur. Her ne şeylere ki bu katılırsa, hiç sıkıntı ve zahmet olmaz. Allahu Teala onlardan yiyenleri af ve mağfiret eder. Mevlid-i Şerif'i suya okuyup içenlerin kalplerine bin nur ve bin rahmet girer ve bin de kötü şeyler de kalbinden çıkar. Kalplerin öldüğü günde o adamın kalbi ölmez. Her kim Mevlid-i Şerif'i sikkeli bir para, yani zamanının bastırılmış geçerli parası üzerine okusa, başka paralara katsa, ya altın ya gümüş ona bereket olur. Sahibi fakir olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bereketi hiç kesilmez. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh hazretleri buyurmuştur ki, Mevlid-i Nebi'yi okutmak için bir kimse ihvanları toplasa, yemek yedirse, yerleri düzlese, güzel hizmet etse, okunmasına sebep olsa, Allahu Teala o kimseyi kıyamet gününde sıddıklar, şehitler ve salihlerle haşreder ve cenneti naimde onlarla beraber olur. Muhammed Alevi el-Maliki, Havlel İhtifal bi Zikra, Mevlid-i Nebevi Şerif, sekiz Ekim Mevlana Takvimi.